yedi yıldır birlikte oldu. Daha sonra kendisini bırakmış, başka birinin yanına gitmiş. Öyle biliyoruz. Ya da nerede olduğunu, yani Kurtuluş'un iddiası o. Sosyal medyadan biriyle tanıştı. Beni terk etti. Başkasının yanına gitti eşi. Leyla burada. Çocuklarının da annesi. O kadar nefret ediyorsun. yedi yıl nasıl birlikte oldun bu adamla? Madem bu kadar çalışmıyordu, parayı eve getirmiyordu. yedi yıldır banyo yapmıyor.
Evet.
iki defa banyo yapmış.
Evet doğrudur. Katılıyorum.
Ha, merak ettim.
Katılıyorum.
Neden? Neden?
Didem Hanım şöyle söyleyeyim ben size. Banyosunu yapmıyordu o. yedi, yedi yıldır evliyiz. Üç kere ya yapmış ya yapmamış.
Demin iki yedi.
Hemen ikiydi evet.
Birazdan beşe çıkar.
Hayır hayır. Oğlu değil. Demin iki de değil. Ben bunu topu topu iki sefer banyo yaptığını bilirim. Biri yeğeni korona diye, korona diye olmuş diye.
<laughs> Niye yanına yakıştırdın bu kadar? Çocuk nasıl oldu?
Üç çocuk oldu işte.
<laughs> Cevabı yok.
Ee?
Hayır ama Didem Hanım en son do, e, duşa girdiğinde yeğeninin kızını do, oğlunun doğum günüsü vardı. En son o zaman ama tarihini yılını bilmiyorum.
Bak.
Şaka yapıyorsun. Tarihin yılını bilmiyorsun.
Ciddi yok. Duygu'nun şeyi ne zamandı? Sünneti.
Kendine sor.
Duygu'nu ben nereden bileceğim, kendine sor.
Biliyorsun ya. Biliyor, diyorsun ya.
En son diyorum ya, hatırlamıyorum banyo yaptığını.
Benim aile...
Peki bu kadar yedi yıl boyunca bu adam böyle şey yapıyor. Hep problemli miydi yedi yıl boyunca? Ne zaman bu adamın gerçeği öyle diyorsun sen?
Bir senedir.
Bir son bir senedir.
Bir senedir ama altı ayda daha daha çok değişmeye başladı. Kişileri, bir de akrabasını Feyzi'yi getirmedin mi lan?
Nasıl iç çamaşırı?
Aa!
Yalan.
Yalan!
Bağlanın.
Lan Filizler görmedi mi?
Bağlan.
Ya Didem Hanım inkar ediyor, deliriyorum ya.
Yalan. Yalan.
Bak lanlı lunlu konuşma. Tamam konuş da lanlı lunlu olmaz yani.
Yalan.
Gece geliyordu eve Didem Hanım, gece
Ben
Ya
geliyordu gündüz.
Didem Hanım, sizden, Didem Hanım, sizden isteyeyim.
ona bak, ben hatırlat, belki hatırlamıyor. Ha.
İki sefer kadınla karısıyla kavga etmiş.
Ben bu şahıslardan, bu şahıstan ailemin ismini ismini almasını istemiyorum bir.
Ha bir, bir dakika, ev arkadaşlarını getiriyormuşsun. Onlar madde kullanıyorlarmış.
Kesinlikle yalan.
İç çamaşırlarıyla ortada dolanıyormuş.
Yalan.
Doğru mu anladım?
Bizde öyle bir şey yok.
Yalan mı?
Kabullenemeyiz. Ben kabullenseydim gidip çocuklarımı almazdım.
Aa! Didem Hanım ev sahibi ev sahibi kendi gördü. İki sefer adam kavga etti karısıyla, geldi bizde kaldı.
He?
Kız çocukların yanında böyle mi dolaşıyor?
Evet.
Hayır, yalan.
Aa!
Peki sen
Yemin
Yalan.
nasıl sen nasıl sen nasıl izin verdin çocuk kız çocuk?
ediyorum Didem Hanım ev sahibine sor.
Evet, ben getirdiysem o nasıl izin verdi?
Gittim ailesine söyledim.
He?
Ailesine söyledim. Yengesi geldi evden kovdu.
Nasıl izin verdi?
Kızların kaç yaşında senin?
Yalan.
Yani bu şeyden olan, Kurtuluştan olan.
Ve e, en büyüğü beş yaşında, ortancısı üç, diğeri de bebek.
Bebekler evde, çocuklar beş yaşında.
Evet.
Sen o adamın iç çamaşırı evde dola.
Kızım beş yaşında değil efendim.
Evet, gece geldi Didem Hanım. Didem Hanım şöyle anlatayım. Gece geldi.
Aha, karşıya bakarak anlat.
İlk geldiği zaman, ilk geldiği zaman Feyzi ağlayarak gelmedi mi? İçki içmediniz mi oturup da?
Yalan. Yalan.
Ay ay ay.
Sinirlendi. Hayır, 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 hayır. Sakin ol. Kurtuluş'un sürekli yalan söylediğini söylüyor Leyla. Hiçbir şekilde gerçekleri söylemediğini söylüyor. Biz ay bir dakika konuşabiliriz. Çok öfkeli şu anda. Ya bir sakin sakinleştirir misiniz lütfen? Bir sakinleştirir misiniz?
Ben bunları kabullenmiyorum çünkü yalan. Çok rahatım.
Evde de bu şekilde miydi peki? Öfkeli midir bu kadar Leyla? Ne diyor?
Buna bir şey söylenmez ya.
<laughs> Ne yaşadık az önce?
Buna bir şey söylenmez. Bu böyle. Söylenmez.
Arkadaşlar Leyla Hanım sakinleştiyse lütfen sakinleşsin. Bir mesele bir konuşalım. Üç tane çocuğun geleceği söz konusu. Gözünüzü seveyim Leyla Hanım ya.
Ya çocuklarını düşünse bu hareketleri yapmazdı.
Seni daha önce dövdü mü hiç?
He?
Seni dövdü mü hiç?
Çok saldırıyordu böyle ya.
Saldırıyordu.
Evet.
Arkadaşlar bir aktüelle görebilir miyim? Ben Leyla Hanım'ı bir görmek istiyorum. Leyla Hanım ne durumda? Bir gösterir misiniz bana? İzleyicilerim de Leyla Hanım durumunu merak ediyordur. Ben çünkü merak ediyorum. Dışarı gidemiyorum ya, yayın yapıyorum bir yandan.
Yedi yıldır Didem Hanım, yedi yıldır ben buna bir tokat vurmadım.
E, hadi. Geliyor mu Leyla?
Bir tokat vurmadım.
Şiddet göstermedi değil mi? Ha, Leyla seni dövebilirdi.
Hayatta vurmadım.
Sen dövdün mü? Emin değilim yani.
Ben vurmadım.
<laughs>
Bir tokat bile vurmadım. Bakın sorun.
Tuncay mı bana katılıyor?
Ben ona bir tokat bile vurmadım. Bir kere elinden telefonu aldım yazışma yüzünden.
Ha.
Ben bunu inkar etmiyorum. Gitti beni şikayet etti.
Leyla'cığım gel sakin. Biz dikkat edin, Kurtuluş'u koruyun da.
Yok yok.
Kurtuluş çok, çok rica ediyorum. Leyla'cığım konuşabiliriz.
Abla inkar ediyor. Siz araştırmıyor musunuz?
E tamam.
Ev sahibim geldi.
Araştırıyor.
Onu, hayır Feyzi'nin eşyalarını çıkartırken gördüler.
Araştırıyoruz taraf. Ama niye sen? Gel gel, sen bu adamı daha önce dövdün mü hiç?
Kimi bunu mu?
Ha.
Ben bunu neyini döveceğim ya?
E şimdi dövüyorsun, olur mu öyle şey?
Üzerine sı- hayır yalan söyle, ben bunu evde...
Yalan.
Didem Hanım, ben bunu evde dövebilir miyim?
Yalan.
Ben bunu evde dövebilir miyim?
Ay, bizden mi güç aldın?
Hayır cinli ama yalan yok. Yalan söyledim ben dayanamam. Babam mezarda çıksa babama da aynısını yaparım. Yalan söyleme, dürüst ol.
Yalan.
Dürüst. Aa.
Yalan.
Sakin, sakin, sakin.
Peki.
Yalan.
Tamam, yalan mı?
Dur.
Yalan.
Yalan mı?
Bağlanı konuşalım.
Dur.
Ev sahibini araştırsalar ne olacak? Feyzi iki sefer karısı biri gece çıkıp geldi.
Araştırsınlar. Araştırsınlar. Araş.
Allah ailesi. Ailesi direkt beni arıyor.
Olmaz ya, olmaz yani.
Yemin ediyorum Allah bela versin. Ailesi beni arıyor, diyor ki Kurtuluş para aldı mı? Aldı.
Senin dolabın boş muydu?
Nereye verdi? Kiranın yarısını vermiyorsun sen.
Senin dolabın boş muydu? Senin yiyeceğini kim satıyordu?
Neyi mi?
Yiyeceklerini sattı diyorsun ya.
Lan ben bak ben gidip ben gidip
Nereden alıyordunuz? Alıyordun Leyla?
ee, es, evet dernekten erzak yardımı alıyordum.
Ramazan'da
Gittim üç,
Tunceli misin sen?
aldı bak, inkar
evet
Tunceli, ha
etmiyorum.
Tunceliyim.
Tuncelisin. Hı.
Ram Ramazan'dan aldı, doğrudur.
Gittim oradan erzak aldım.
Ramazan'da bizim dernek de verdi bana erzak.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Üç tane, üç tane sosyal medyadan tanışıp bir adamla tanışıp öyle mi o kaçmaya gitmeye karar verdin?
Ben Didem Hanım. Yok o daha o yoktu benim hayatımda.
Ha, yok muydu?
Yoktu yoktu o benim hayatımda yoktu.
Ha.
Niye kaçtı?
Ramazan bayramında.
Niye? Bak soru soruyor.
Ramazan.
Niye gittin diyor. Çocuklarım.
Niye gitmeyeyim? Seni kendi imam nikahlı olan karın bile gitti lan, sana dayanamadı, başkasına gitti.
Ben evlenmedim ki.
Benim ki.
Ceren, tamam benim gibiydin, evlenmedin.
Kaçıncı eşi? Sen onu sen kaçıncı eşisin?
Sen niye gitti? Bir sorar mısınız niye gitti?
Sen kaçıncı?
İkinci, ikinci.
Hayır benim ikinci değil, birinci.
İkincisin. Ha?
Birinci.
Daha.
Hayır Ceren.
O onun açıklamasını
Bak Ceren ortaya çıkar.
Ceren.
onun açıklamasını yaparım ama burada değil.
E tamam şimdi
Başka türlü.
Hayır açıkla.
Ce- konumuz Ce-
Niye açıklamıyorum? Ben açıklayayım. Ben söyleyeyim. Ceren Hanım bunu sözde aldatmış.
karşıya doğru. Ha, Ceren mi aldatıyor?
Ce- Heh. Ceren bu işten gelmiş, Ceren aldatmış sözde. Yalan onun yalan.
Evde biriyle kalıyor. Evde bir...
Evli kere.
Yok, öyle bir şey yok.
Sosyal şeyde WhatsApp'tan kendi söyledi.
Ya bunlar hep uydurma.
WhatsApp'tan bu demiş ki hayatım bana yemek getir. Kadın gidip yemek hazırlıyor. Şifreyi unutmuş Ceren.
Ha, orada aldatıldığını görüyor.
Şifreyi unutmuş, sadece şifreyi unuturken aşkım bir tanem diye görmüş bu.
Peki tarih tekerrürden mi ibaret?
Ailesini.
Bunun üzerine aldatın, sen bunu aldatıp mı gittin?
Ben bunu aldatmadım. Ben bunu... Ben, ben bir şey söyleyeceğim. Ben seni aldattım değil mi diyorsun? Sen mesajı, sen mesajı İbrahim'le görüşürken mesajı gördün mü?
Yok ben öyle bir iddiada bulunmuyorum.
Gördüm.
Aldın mı telefonunu?
Aldın, dur, aldın.
İbrahim kim? İbrahim şu an birlikte olduğun
Evet.
Evet evet.
kişi mi? Evet.
Evet.
Aldın mı mesela telefonumu?
Aldım.
Aldın değil mi? Ben gidip şikayet ettim mi?
Şikayet ettin beni? Ettin.
Sen dedin, ismini anladım. Kızımı aradın mı? Gel annene ne olur kurban olun, gel annene yalvar da te, şey, beni alsın dedin mi? Geldi mi? Erkek arkadaşıyla bize geldi değil mi? Telefonu o zaman niye verdin bana? Niye geri bana telefonumu verdin?
Deniz'in Deniz'in sayesinde.
Gördün ya İbrahim'le konuştuğumu.
Deniz'in sayesinde. Ben onların ifadesini vermişim içeride.
Mesajları gördün. Gördün. Niye verdin?
İçeride. Niye bırakıp git?
Niye verdin?
Niye çocuklarımı alıp kaçtın?
Madem namusluyum diyor. Abi abla.
Buyur.
Niye çekip vursun? Ne o?
Hayır hayır onu değil. Namus, bunlar bana ne diyor biliyor
Buyur.
Bak bunu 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 sen söylüyorsun.
musunuz Didem Hanım?
Hem de
Hayır Didem Hanım ailesi ne diyor biliyor musun bana?
Buyurun abi Didem Hanım.
bir kadın bu nasıl söylüyor?
Sesi ama ses kayıtlarını bir dinleseniz.
Tam bir şey söyleyeceğim.
Neler söylüyorlar?
Tam bir dakika, konu çok dağılıyor. Ben şunu merak ediyorum. Senin, e, sen İbrahim, şu an hayatında İbrahim diye biri var.
Evet var.
Sen İbrahim'le Ramazan pardon Kurtuluş'tan ayrıldıktan sonra mı tanıştın?
Hayır benim evimdeyken gidiyor.
Hayır yok.
Çocuklarımı alıp gidiyor.
Evet gördüm mesajı.
Eşyalarımı eşya
Evet biliyor, ben kendisine de söyledim.
Çocuk kız kız çocuklarını alıp e, İbrahim'le sosyal medyadan mı tanıştın İbrahim'le?
Evet sosyal medyadan tanıştım.
Kurtuluş'un yanında mıydı değil miydin? Söyle bakayım.
Yanım, yanımdaydı, biliyordu, ben söyledim.
Ha, onu seviyordun.
Biliyordum evet, ben söyledim kendisine.
bana söylemedi bakın anlat.
Benim hayatımda başkası var dedim. İstemiyorum seni dedim.
Ha,
Biliyor.
Ama
ayrılmak ama ama sonuçta sonuçta Kurtuluş'u aldatmışsın yani.
Döndü bana nedir bak ses kayıtları var. Didem Hanım aldatma değil, kendisine söyledim aldatma değil.
evet doğrudur. Ben bir gün aldattım mı onu
Ve bana ne dedi biliyor musunuz?
Yani hayatımda biri var, ben ondan ayrılıyorum.
söyler misiniz?
Ama bana ne dedi biliyor musunuz?
Ne dedi?
Al çocuklarını git o zaman.
Dedi.
Öyle dedin mi?
Ama o kelimeyi dedikten sonra ben dedim.
Ses kayıtları var. Ses kayıtları var.
E çocukları aldın gittin.
Gittim.
E çocuklar şimdi tekrar...
Beni kaç sefer evden çocuklarını al git, çocuklarını al git diyor.
Bana dedi ki ben seni aldatıyorum.
Ve gece saat Didem Hanım.
Şöyle bir sakin ol, hepinizi dinleyeceğim ya.
Didem Hanım gece Ya saat on iki olmuş adam.
Söyle canım.
Evi sivrisinek ilacıyla sivrisinek ilacı iki kutuyu koymuş. Sabah dörde kadar öyle üstümüze yağmur yağıyor.
Çocuklar da var evde.
Kapının önündeyiz. Araştırın lütfen, araştırın.
E peki niye?
Doğrudur. O doğrudur.
Niye öyle yaptın?
Dur anlatacağım.
Doğrudur.
Tamam dur.
Ben doğruya doğru diyelim.
Dur.
Dedim ki ben buna.
Sakin dur. Ha.
Dedim ki Kurtuluş dedim, sen de utanmıyor musun bu saatte? Bak dedim çocuklar hasta oldu dedim.
Niye kapının önündesiniz siz? Sizi kovmuşum.
Evi yok, evi şey yapmış, şey ilaçlamış.
Evi ilaçladım.
Ve gidiyor.
Gece on ikide.
Gidiyor Didem Hanım.
on iki değil.
Ha.
on iki değil.
Gidiyor alkol alıp getirip kapıda içiyor. Ben dedim sen bunun yüzünden ben böyle yap. Ses kaydı var. Ses kayıtları hepsini
Çıkar. Çıkar.
Leyla dur.
dökeceğim.
Ay kulağım gitti ya. Bir şey söyleyeceğim.
Çıkar.
Özür dilerim. Gece saat on ikide.
on iki de değil Didem Hanım.
Ha, kaçtı?
on ikide sabah dörde kadar.
Bizim evde bak Didem Hanım bunu ben yaptım.
Araştırın. Üst kattaki komşum beni çağırdı.
İlaç
Ne zaman oldu? Bu olay ne zaman oldu?
Daha bir ay, daha bunda kaçmadan, daha bir ay olmadan önce.
Kaçtığını kabul ediyorsun.
Kaçmadım ben, gittim ben buna söyledim.
Gece mi ilaçlanır on ikide çocuklar on
on iki
on ikide Didem
birde?
de değil.
Hanım.
Kaç?
Didem Hanım. Benim evimde böcek çıkıyor. Kendi de biliyor.
Ya o zaman çocuklar belki ilaçlama yapılır mı? Öyle bir hayatını kaybedenler var.
Bak çocuklarımı aldım dışarı çıktım. Ama çocuklarımı sivrisinek yiyordu. Hep ısırıyordu.
Tamam ilaçla da o saatte mi olur? Çocuklar kapının önünde ne bekliyorlar?
Ben işten o saatte geldim.
Didem Hanım yağmur ve
Yazdı.
Of
ertesi günü benim
Yağmur değil.
Allah'ım sana geliyorum ya Rabbim.
çocuğum, ertesi günü benim çocuğum ateşler gibi yandı. Hastaneye götürdüm.
Çocuklara da iyi davranmıyordu demek istiyorsun. Doğru mu anladım?
Yok sadece onu yok, çocuklara çok iyi davranıyor. Sadece onu söylüyorum. Çocuklarına iyi davranıyordu.
Peki bu İbrahim'le e, şeyle e, Kurtuluş'la beraberken kaçıncı ayda? Yani son ne zaman şey, tanıştın? Sosyal.
Son bir ay oldu. Bir aydır hemen hemen.
Son bir ayda.
Hani daha yeniyken bir ay oldu.
Bir ay. Yani Kurtuluş aynı evi paylaşıyorken İbrahim'le de İbrahim'le de aynı evde yazışıyordun.
Hı hı. Hı hı. Biliyordu. Evet, hatta onun yanında da yazışıyordum.
Ben işteydim Didem Hanım.
Onun yanında da yazışıyordum Didem
Ya
Bak işteydim.
Hanım.
özür dilerim ama bu aldatmak.
Evet.
Didem Hanım aldatma gizli olur. Ben bunu açık açık söylüyorum kendisine. Biliyor.
Açık aldatma.
Buyurun ya.
Bence aldatmak ne?
Kesinlikle aldatma.
Aldatmak yani.
Didem Hanım.
Ay sen niye kabul ediyorsun peki?
Didem Hanım ben çocuklarım için katlandım. Bu saatten sonra bak ben ona dedim. Al, al çocuklarını git dedim.
Ha haberin var senin. Bile bile evet dedin.
Ama bu şekil gidilmezdi.
Bak al çocuklarını git diyor bak.
Bak dedim.
Demişsin.
Hani demedim diyor.
Dedim.
Demişsin.
Ama beni aldatıyor.
Demedim dedi.
Bu şekil tamam bak iki...
Ama zaten seni yani İbrahim'in yanına gideceğini söyledin mi?
Söyledim. Biliyor.
söylemedi onu.
Söyle, yemin ederim Didem Hanım biliyor.
Aldattığını duydum. Aldattığını duydum. İki ay sonra benim
Didem Hanım ses kayıtları var, mesajlar var.
Tamam canım, dinle hepsini hepsini. Ben önce sizlere bir dinleyeyim de.
iki ay sonra kalktı benim eşyalarımla çocuklarımı aldı kaçtı benden habersiz.
Ya eşyalarım diyorum. Sen nereden aldın?
Paramı
Parasını adam verdin mi?
kim verdi? Kim verdi?
İki taksitten sonra verdin mi?
Kim verdi?
Verdin mi?
Verdim.
Kenan abinin kardeşine.
Evet, evet.
Verdin.
Verdim.
Allah Allah, yalan. Yalan.
Verdim.
Geliyorlardı. Yenge senin hatırın için ben gelmiyorum diyordu.
Sen, senin pastaneye borcun, oraya buraya borcunu aldığın paralar.
Pastane borcu niye yaptın? Çocuğun bezi yoktu Didem Hanım.
Hmm.
Çocuğun bezi, yemin ediyorum size çocuğun bezi sütü yoktu.
Gazi'ye gittim desene. Gazi'ye gittim desene.
Bu geldi eve geldi.
Geldi Tuncay Didem Hanım. Saat dört buçukta geldi.
Peki sonra sonra sen çocukları alıp çocukları alıp sosyal medyada hiç yüzünü görmediğin bir insan yanına mı gittin?
Hayır gördüm, biz konuştuk.
Ha, konuştu, emin oldun.
Gördüm. Tabii ki ben öyle hemen alıp gitmedim.
Peki nereye gittin çocukları alıp?
İlk gittiğimiz yok, gece gitmedim.
Evet, kaçta çıktın gece sayılı sabah?
Öğleden sonra gittim.
Sabah öğlen iki buçukta.
Evet.
Sana Didem Hanım lafınızı bölüyorum.
Gittim.
Eşyaları yüklüyor. Ev sahibim, komşularım soruyor. Eylem eşyaları nereye götürüyorsun?
Hı hı.
Benim büyük kızım var. Babasıyla kavga etmiş. Eşyaları ona götürüyorum dedi.
Dedim. Dedim.
Allah Allah.
Evet.
Evet dedim.
Eşyalarını yükleme yoksa ev sahibi diyor ben bırakmazdım. Nakliyeci beni arıyor diyor ki abi gel eşyalarını al diyor. Düzce'de rehin kalmış. dokuz milyar para istiyor benden.
Didem Hanım benim kendi eşyalarım. Benim eşyalarım biliyorsa benim eşyalarım daha senin
Ne götürdü?
He?
evinde.
Ne götürdü evden giderken?
Mutfakta bütün komple eşyalarımı götürdü. Ben eşyanın peşinde değilim.
Bütün komple. E
Perdelerimi, çocuklarımın oyuncaklarını, kıyafetlerini, skörtörlerini, bisikletlerini.
Sana bırakan
Şimdi Düzce'de
erzamı sattın lan sen benim. Erzamı sattın. Sekiz kardeşiz dedin. Çocukları getirin dedin. Uğur beni tehdit etti götürdüm. Sen çocukları nerede aldın?
çocukları nerede aldım ben?
Nereden aldın?
Tehditle mi aldım ben?
Ha, mesajlar var. İbrahim gelecek. Hepsi gelecek. Televizyonda izliyorum diyorsun ki evde bırakıp gitti. Ben nerede evde bırakıp gittim lan?
Evde bırak gitmedi.
Nerede gittim?
zorla mı aldı çocukları senden?
Hayır ben kendim aldım gittim.
Hayır zorla
Hayır, hayır sonra,
Ya evet evet.
aldım.
sonra, sonra
Yeğeni bana mesaj attı. Telefon da attı. Ağzına almayacak küfürler etti.
bir karşıya bakarak konuş ne olur. Evet.
Ağzına alınmayacak küfürler etti. Aldı çocukları. Ee, Ankara otogarında teslim ettim. Pastanede götürmeden önce de kahvaltı yedirdim çocuklara.
Peki.
Ve çocuğumu, üç yaşındaki çocuğumu böyle bu şekilde böyle yatırıyor.
Evet.
İbrahim'le benim resmimi çekiyor.
Buyurun Didem Hanım.
Yaklaşma.
Yere koyuyor.
Bakacağım hepsine. Tamam, gördüm ben, biliyorum.
Çocuklarımı bu şekilde aldım ben.
Biliyorum biliyorum, göreceğim. Gel.
Zorla aldırıyor ya.
Tamam dur.
Hangi şekil alır? Hadi.
Sakin ol ya. Benim sonra
Didem Hanım çocuğumu ya çocuğumu yatırmış yere üstüne İbrahim'le benim resmimi çekiyor. Ağzına almayacak hakaret ediyor ya.
Ben size bütün ilanları astım.
çocuklar üzerine İbrahim'in fotoğrafını mı koyuyor?
Evet İbrahim'le benim resmimi koyuyor.
Aa.
Size yemi göstereceğim.
Göstersin.
Çocukların üstüne hepsini
Göstersin.
Evet.
görmek. Ama şimdi bir dakika önce bir dinleyeyim sizi. Onu hepsini göstereceğim de. İbrahim telefona yerde düştü. Gökhan alsana onu. Gel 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 al Gökhan'cığım ya. Yere bir şey düştü de ha, onu alalım.